Anlaşmazlıklarla geçen boya alışverişinden sonra sıra geldi duvarları boyamaya.
Vallahi ben hiç gözümde çok büyüyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Böyle ortaya çekelim. Boyayacağını boya. Ben sıkılıyorum zaten.
Ben bu dolabı nasıl çekeceğim, bu kocaman dolabı ya?
Vallahi bak benim toz aldığım gibi yapalım. Dolabı çekmeyelim, etrafını boyayalım gel. İşbirliği. Var mısın?
Nasıl yapacağız?
Sakin yapar mısın? Sinirleniyorsun, yatağa geliyor. Bu çarşafı yeni aldım ve pembe. Buna bir zarar gelmesini istemiyorum. Piksel tedirgin oldu şu an.
Abi sen bu pembe aşkın ne ya? Çıksana bu konumdan ya.
Biraz yavaş.
Çıksana bu pembe konumundan ya.
Yavaş bak.
Ya
Ne yapsam buraya, ne örtsem ya ben?
çıksana bu pembe konumundan ya.
Ne yapsam?
Abi sen dışarı çıksana ya. Dışarı çıksana sen ya.
Yok yok.
Sen koymuyorsun, ben iş yapayım ya.
Sen şöyle açayım da yatağa gelmesin.
Çık dışarıya, çık dışarıya, odada çık dışarıya, odadan dışarı çık. Çık ya.
Çıkamam. Ya pembe çarşafımı gittim pazardan aldım o kadar.
Çık ya.
Yatağımı pisletiyorsun.
Ya dışarı çık.
Gel oğlum gel.
Dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık, git.
Oturacağım pikselle.
Abi oturuyorsun, yardım etmiyorum, bir şey yapmıyorsun ya. Yazık değil mi bana ya?
Bakıyorum nasıl iş yapıyorsun. Puanlayacağım seni. Aşkım bak çok gerginsin. Ben bu gergin ortamda bulunmak istemiyorum.
Ya.
Köpek de tedirgin oldu. Lütfen bir şarkı söyle, kendine gel.
Ben ne yapıyorum? Sen benden ne istiyorsun?
Şarkı söyleyince sakinleşiyorsun.
Burası sahne mi ya?
Sakinleşmeni istiyorum. Hadi.
Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni. Hayırdır zalim felek, derde bağladı beni. Hayırdır zalim felek, derde bağladı beni. Vay bana vaylar bana, kar etmez dağlar bana. Vay bana vaylar bana, kar etmez Aslı bana. Senden ne yapacağım ben ya? Vallahi billahi.
Bravo, biraz sakinleştin en azından. Of, rahat bir şeyler giydin üstüne. Ben de yaptım kombinimi, hazırım.
Ne kombini? Sahneye mi çıkıyorsun sen?
Şimdi şimdi tavanı boyayacağımız için topuklu ayakkabı giydim.
Sen sahneye mi çıkıyorsun? Taktığın gözlük ne evin içinde?
Tavanı boyayacağız ya, boya gözüme damlar diye.
Topuklu ayakkabı ne? Tam ayakkabı ne ayakkabı giymişsin sen?
Ya uzanmak için tavana, tavana uzanmak için topuklu ayakkabı giydim.
Niye uzanmak için ya? Senin tavanda bir işin var mı? Ben yapacağım. Sen mi yapacaksın?
Nasıl uzanacaktım?
E yalandan iş yaparmış gibi kendini burada gösterme ya.
Böyle uzanacağım.
Ya abi git ya. Git saç boyası almışsın kendine, git saçını boya ya.
Gözlük taktım, boya gözüme damlar diye düşündüm. Bak.
Senin burada ne işin var ki? Ben boyayacağım ben. Sen boyamayacaksın.
Madem sen boyayacaksın, al sen tak o zaman.
Ne yapacağım gözlüğü ben ya?
Al tak tak gel.
Ya kalpli gözlüğü çek biz karı mıyız ya?
Tamam.
Allah.
Takar mısın lütfen? Benim için tak.
Takmıyorum ya.
Benim, benim.
Takmıyorum hadi ya.
Ya.
Şımarma hadi.
Aslı bunu görünce var ya çok şaşırdı.
Hayret, sen ve gülmek. Neye gülüyorsun? Bu ne şimdi?
<laughs> Sence?
Ne gülüyorsun? Bu ne şimdi?
Sosis.
Niye duvara sosis çizdin?
Sosise mi benziyor sence?
Ne bileyim, koltuğa benziyor. Bizim koltuğu mu çizdin? Ne yaptın?
Nasıl yani koltuk?
Ne, ne anlamadım ki. Hiçbir şeye benzemiyor.
Sosise benziyor bak mı?
İyi de duvara niye sosis çizdin?
Elini çeksene bir ya.
Ablanla anlaşma mı yaptın? Bu ne, anlat bana, ne bu?
Bu neye benziyor?
Hiçbir şeye benzemiyor.
Senin dudaklarına benzemiyor bu?
Ne benim dudağıma benzeyecek ya?
Tabii ya. <laughs> Kom- Komple burayı maviye boyayacağım.
Benim dudağım bu kadar küçük mü?
Sadece bu kalacak.
Saçmalama, bırak şunu. Ver.
Elini çek, elini çek.
Ver.
Ne, ne yapacaksın?
Biraz büyük yap. Bu kadar küçük mü benim dudaklarım?
Zaten <laughs> kabulleniyorsun bir de.
Bu kadar geniş değil yani, bu koltuğa benzemiş.
<laughs>
Çek şu koltuğu, çek.
Ne ses okuyorsun sen ya?
Anca bana bağırıyorsun ya. Ne güzel.
Ya git orada elin ayağın şey sıkışıp orada sen ağlayacaksın sonra.
Şarkı söyledin, sakinleştim, yine bağırıyorsun. Bak köpek korkuyor, kaçıyor.
Kaçar.
Oo.
Kaçar tabii.
Vazgeçtim. Bunu sonra çekeriz.
Niye?
Şu kameranın karşısına çekmeyelim.
Neyi kameranın karşısında?
Ben bunu bir süredir çekmiyordum. Bir şeyler çıktı altından.
Ya biz hadi ya.
Vallahi.
Durma beni ya.
Ya tuvalet kağıdı falan <laughs> çıktı.
Geç.
Aa.
Bu evden her şey çıkabilir.
Aşkım.
Evet.
Bak ne çıktı.
Ne çıktı ya?
Bak.
Ya bunun orada ne işi var?
Hatırlıyor musun bunu?
Bunun orada ne işi var?
Sen bana taktığın notalı yüzük.
Bunun koltuğun altında ne işi var? Bunun cevabını bana verebilecek misin?
Hani bunu bulamadığımız için kavga etmiştik ya.
Tamam, bunun burada ne işi var sen?
Ya ne bileyim, düşmüş koltuğun altına. Üç senedir ben bu koltuğu çekmiyorum.
Sen ya benim özel değer verdiğim eşyama sen bu kadar mı sahipleniyorsun? Bu kadar mı değer kıymet veriyorsun sen?
Hayır, çok üzülmüştük, kavga etmiştik ya.
Ya sen ya sen niye böyle yapıyorsun sen ya?
Bak yenisini taktın sonra bana.
Abi yenisini veyahut da eskisi bu sana ilk taktığım yüzük.
Evlilik teklifinde.
Bunun yerde ne işi var sen?
Ya ben bilerek mi attım yere bunu, düşmüş? Kaza.
Nereden düşmüş ya?
Parmağımdan, sen gel düş oraya.
Nasıl düşmüş ya? Onun yerde ne işi var ya?
Ben de bunu arıyordum zaten.
Abi başım başımdan aşkın zaten, git ya, git saçını başını boya, beni bırak.
Bak giderim, bir daha gelmem.
Git. Abi nereye gidiyorsun? Git mutfağa saçını boya.
Tek başına boya, ne yapıyorsan yap.
Hadi git git.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Git beni yalnız bırak ya.
Çek bu koltuğu, ben gidiyorum ya.
Git ya, git git.
Çek it.
Benim huzurumu bozma, git ya. Hadi. Hadi git git saçını boya sen hadi. Beni bırak işimi yapayım ya. Bana yardım edeceğine gidiyor orada küsüyor, ağlıyor mu? Ne yapıyor mu? Ne ediyor mu ya? Ne yapıyor mu ya?
Aşkım.
Ya senin orada ne işin var ya?
Sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu yüzük bana
Oğlum yırtacağım bunu. Atsana bu hayvanı dışarıya ya.
bu yüzük bana büyük geliyordu. O yüzden parmağımdan düşmüş otururken.
Ya tamam insan aşağı. Sen burada ne işin var?
Hayır. Hayır.
Yırtılacak ince bir şey bu.
Sana laf, laf anlatmaya çalışıyorum sana. Burada oturacağım, tamam mı? Bak şimdi bu yüzük bu parmağımdan böyle düş.
Onun arkasına git. Ben de sen kızıyorsun diye artık bunu bu parmağıma takacağım. Özür dilerim.
Ya yüzük o parmağa mı takılır ya?
O zaman bunu küçültelim, barışalım.
Ya hadi git git oraya git. Bir gitsene bir benim ne sen beni sen ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Ben sana sana yardım edeceğim.
Zamanım geçiyor hadi ya. Akşam olacak.
Olsun. Ben sana yardım etmek
Bana ne yardım et? Sen bana hiçbir şekilde yardım edemezsin ya.
edeceğim.
Ya git orada boya almışsın saçını boya, tamam mı? Senin işin benden daha çok zor. Hadi daha zaman alıcı bir şey. Hadi git git.
O zaman senin bir tane fırçanla ben saçımı boyayacağım.
Hadi. Tamam hadi hadi git hadi. Hadi git.
Tamam.
Git yırtma git.
Yatacağım.
Gitme oğlum, düşeceksin bir yerini kıracaksın. Gitsene ya.
Bununla saçımı boyayayım.
Abi nereden ben... Ben ya ya git hadi git.
Bununla saçımı boyayacağım.
Ha git ondan saçını boya hadi. Hadi akıllım hadi. Cici hadi. Git. Git abi git. Git git benden uzak.
Sen böyle yaptın ya Kayahan. Ben bilirim sana ne yapacağımı. Ben bilirim sana ne yapacağımı. Beni sinir ettin demek sen git. Ben işime karışma. Wow, çok güzel bir renk. Bu dursun, bundan biraz tırnağıma süreyim.
Bir duralım. Ya ben size demedim mi bütün eşyaları dışarı çıkarın diye?
Abla ha, hava
Siz, ben size katılıyorum. Bunların ikisi de aynı. Sen de burada boşuna cebelleşme.
abla şeydi.
Ne güzel badana yapmışsınız ya.
Seda abla hava iyiydi, sahil dolu insanı çıkaramadık.
Gardırobunu çek, çek, çekmeyelim, arkası dursun.
Ay tülleri çıkarmadınız ya. Tülü perdeyi çıkarmadınız ya siz.
Ona bak.
Ben de akıl koymadı ki abla, ben de akıl koymadı ya vallahi ya.
Sen de ona benzedin artık. Sen de ona benzedin.
Ben de akıl koymadınız ya.
Aa, vallahi seyrederken sinirlen.
Sende akıl var mıydı zaten?
Bir de insanlar inanmıyor. Diyorlar ki hadi canım olabilir mi diyorlar. Gördünüz işte. Tül perde yerinden çıkarılmadan boya badanaya girişilir mi?
Abla başımda dolanıyor dolanıyor dolanıyor. Vallahi ben unuttum her şeyi ya.
Bir saniye.
O çarşafın yatağın açık.
Evet.
Orada çocuk şey kazıyor.
Bir de bir de yatağı çekmeden etrafını boyadı sadece.
Aslı sana söylüyorum onu. O çarşafları, nevresimleri çıkarman lazım. Çocuk orayı kazıyor, elbiseni örtüyorsun üstüne.
Seda Hanım ben onu çıkaramıyorum ki zaten tahta kaşıkla geçiriyorum.
Seda Hanım zaten yatak batık ki niye çıkaracak ki? Zaten yatak yani rengi bile gözükmüyor.
Ya ben de akıl koymadı ki, gelmiş başımda dolanıyor
Seda Hanım
Sende akıl yok zaten ya sus.
dolanıyor. Beynimi götürdüm benim orada ya.
Kayahan yastığın üstüne boya döktü, sonra yastığı ters çevirdi Seda Hanım.
Sen niye toplamadın oraları?
Ben zaten toplayamam, bunu bilmiyor musunuz?
Öyle badana mı yapılıyor?
E ben hangi biriyle uğraşayım o zaman?
Ben
Düz camda şey, sen de dalga geçer gibi dudak çiziyorsun.
Ya ne yapayım, yoruldum.
Ona baka baka ne oldu sana ya?
Vallahi sinir, sinirlendim, fark ettiniz mi?
Yoruldum.
İzlerken sinirlendim ya. Bu kadar olur mu bu kadar beceriksiz ikisi de ya.
Bak senin yüzünden bak görüyor musun ya?
Aa, ben onlara ne dedim? Şunları çıkarın bir hava alsın dedim eşyalar.
Koltuğun altından tuvalet kağıdı çıkıyor oturma odasından. Ne işi var tuvalet kağıdının orada?
onu ben de sorguladım, bilmiyorum.
Ben yaşıyorum o evde, bana sor sen.
Kamera...
Sen ne biliyorsun ya?
Belki televizyon izlerken bir şey yiyip elimi silmişimdir, arkaya düşmüş.
Tuvalet kağıdına mı siliniyor el?
Bazen evet.
Gerçi sen köpeklerle, köpeklerin çamaşırlarıyla yıkıyorsun onun eşyalarını, normal. Benden de, ben de ne konuşuyorum ki?
Ben eşya mı çekecektim? Ben bu prensesliğimle nasıl eşya çekeyim?
Başlarım senin prensesliğine ya.
Geldim başımda dolandın dolandın unuttum her şeyi ben. Doğru diyor.
Ben o zaman kameramanla mı çıkaracaktın? Ben taşıyamam.
Aslı Kayahan'ın giysilerini köpeklerinin e, yattığı ya da kullandığı eşyalarla beraber yıkıyor. Efendim Tülay. E, burada görümcelik yapmak da haklı yani Gamze.
Aslıcığım hayretler. Ay vallahi ha- çok haklı Gamze'ye o kadar hak veriyorum ki.
Evet.
Yani boya badana yapılmadan önce o perdeler çıkarılır, özel eşyaların oradan kaldırılır. Her şey yerli yerinde duruyor. Siz boya badana yaptırıyorsunuz.
Ya abla görmüyor musun?
İna-
Başımda dolanıyor dolanıyor beni orada huzursuz etti. Strese sokuyor. Unuttum her şeyi.
Ya size,
Ben o perdeyi zar zor taktım.
Unuttum her şeyi ya.
size demedi mi?
Zar zor taktım.
Seda Hanım ben bilmiyorum demedi mi? Seda Hanım ne güzel dedi. Hava pazar günü çok güzel.
Evet.
Hepsini çıkarın yapın. Siz ne yaptınız?
Evet.
Onu oraya kakıyor, onu oraya kakıyor.
Dışarıda insanlar vardı. Denize giriyor millet orada oturmuş çıkaramadı.
Hava güzeldi, ben de camları açtım.
Olsun insanlar olsun. Ne olacak pazar günü sen orada badananı yapabilirsin.
Kaya
Kimseyi rahatsız etme.
Eşyaları çıkaramadık da abla çok kalabalıktı ya.
Ay bari balkona çıkarsaydınız. Sus bahane çıkarmayın be. Ay sinir oldum.
o,
Balkonda eşya vardı ya abla
Bir dakika
odadan odaya
sığmadı.
bir saniye bir saniye efendim.
odadan odaya da geçirebilirler Seda Hanım. Bir odayı boşaltırlar diğer odaya. Önce orayı temizler, ondan sonra da şey yapar. Aslı var ya.
Tülay'cığım bak yatak bir dakika Kayahan.
Abla evde yer yok ki.
Yatak orada açık ya, şeyi kazıyor duvarı kazıyor.
Evet. Evet, insan onun üzerine bir tane bir streçle, streçler e, şey yapar, muşambayla örter. Ondan sonra Aslı var ya, on tane oğlum olsa bir tanesini almam seni.
Evet
Şu an
Gerçekten.
doğru.
Gamze'ye hak mı verdin?
Çok hak verdim Seda Hanım.
Eyvah Aslı kaybediyorsun.
Kıyafetimle örttüm işte.
Kıyafetle mi örtülüyor? Bir poşet, onların badana yaparken bir poşetleri var. Güzelce örtersin, toz olmaz. Nasıl yatacaksın o yatakta?
Şimdi ekran başı ilk Aslı'nın evini gördüğünde hadi canım o kadar mı dediler ya. Gerçekten Aslı'nın bilmediğini bir kere daha görmüş olduk. Bilmiyor. Ve bir şeye nereden başlayacağını da bilmiyor. Onu da gördüm.
Beni de şey yapıyor.
Yani böyle şey gibi ürkek evin içinde ay nereden başlayacağım, ay ben vazgeçeyim. Keşke gitseydin evden de Kayahan bir şeyler yapsaydı.
E gitmedi abla. Başımda dolandı dolandı. Vallahi ben unuttum ya. Perdeyi mi çıkarım bu?
Gözlük takıyor. Badana yap, boya yapılırken nerede görülmüş gözlük takıldığı ya?
Gözüme damlayacak.
Topuklu ayakkabıyla geziyorsun evin içinde ya.
Gözüme damlardı, tavanı boyuyorduk Kayahan.
Zaten bir işe yaramıyorsun ki orada. Boş muhabbet yapıyorsun orada.
Yardım ediyordum.
Ne yardım ediyorsun ya?
Yapacak insanı da oyalıyorsun.
Almış köpeği gelmiş orada oturuyorsun bilmem ne yap.
Hayır, ben tavanı boyamak istedim, sen boyatmadın.
Ya sen ne anlarsın tavan boyamaktan ya?
Şükran.
Ay, izlerken bile burada bize birbirimize baktık dedim ne yapıyor ya, yani Kayahan dedim burada tozları yatağın üstünde.
Sinirlendim ya.
Zaten dağınık ev, e, neyini kaybetse bulamaz o dağınık evde.
Şimdi Kayahan burada ne yapıyor dediğinde Gamze sana nasıl döndü biliyor musun baktı.
Evet ama sinirlerim boz sinirlerimiz bozuldu burada.
Nasıl döndü? Yani Aslı ne yapıyor gibi döndü.
Yani bir muşamba çekilir onun üstüne. Hadi Tülay Hanım dedi ya e, bir odadan bir odaya bir odaya taşınacak gibi değil zaten Kayahancığım o. E, Seda Hanım'ın dediği gibi hepsi dışarıya çıkacak, hava alacak ondan sonra.
Abla ben hepsini nasıl tek başıma çıkarayım abla ya?
Ama birlikte yapacaksınız canım.
Zaten yardım etmiyor. Etmiyor işte.
Yapmıyor ki, tırnaklarım
Etmiyor.
As, Aslı
kırılıyor diyor.
Tek ya karşılıklı tek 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 tek.
değişmez. Aslıcığım sen değişmezsin. İstesen o kadar güzel yaparsın ki sen istemiyorsun yapmayı.
İstemiyor söylüyor zaten.
İstemiyor. İstese yapacak. İstemiyor.
Ha bilmiyor da. Bunu da kabul edin rica ediyorum.
Seda Hanım bil.
Yani evin ortasında böyle kaldı. Bilmiyor hayatım. Bunu kabul edin. Şu anda Gamze haklı.
Veriyoruz.
Seda Hanım bilmiyor ama siz ona burada ne güzel söylediniz. Bir abla olarak.
Söyledim evet.
Dediniz ki eşyaları çıkar.
Evet, evet.
Ya bilmiyorsa bile bir insan bunu yapar ya. Eşyalar içeride bakıyorlar ya.
Peki nasıl taşıyacaktık biz eşyaları dışarıya?
Ya bir ucundan tut, bir yardım et.
Sporcuyum sporcuyum diye geçiniyorsun ya.
Ben sporcuyum. Evet. Ne alakası var? Eşya mı taşıyorum?
Eşyaları tutamaz, tırnaklarından tutamaz.